Aşk güzel bir şey mi? Güzel olan ne? Aşkından ölmek mi? Ölmeden diri diri gömülmek mi? Her gece ağlatan, her geçen sızlatan. Aşk güzel mi? Güzel olan ne? Yarıda bırakmak mı? Yarım kalmak mı? Güzel olan ne? Her özlediğinde ellerini tutamamak. Gözlerine bakmadan uyumak. Güzel olan aşk değil, sensin. Güzel olan benim. Aşk ölüm gibi. Acı çekmek aşk gibi.